Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyiciler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan Nahçıvan'ı vurdu. Askerlerimiz ağır yaralandı. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Ermenistan bir kez daha ateşkesi ihlal etti. Nahçıvan'da bulunan Azerbaycan askerlerine karşı ateş açıldı. Bir askerimiz maalesef ağır yaralandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı yapılan bu ihlale karşı çok sert tepki gösterdi. Kıymetli izleyenler, Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan ordusunun Nahçıvan'daki Azerbaycan mevzilerine açtığı ateş sonrasında bir Azerbaycanlı askerimizin ağır bir şekilde yaralandığını duyurdu. Bakanlığın açıklamasında yara almış askerimizin hastaneye kaldırıldığını, yapılan müdahalenin devam ettiğini açıkladı. İki ülkenin Nahçıvan bölgesindeki sınır hattında yaşanan gerginlikten dolayı Ermenistan'ın sorumlu olduğu belirtildi. Ermenistan devletinin yaptığı bu olaylardan sonra iki ülke arasındaki durumun daha kötüye gideceğini, Ermenistan'ın artık adımlardan kaçınma, sorumlu davranma çağrısı yapıldı. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan kendi ülkesini bile yönetemezken ne yazık ki Azerbaycan'a saldırmaya devam ediyor. Ermenistan'ın niyeti kaybettiği toprakları geri almak amacıyla Can Azerbaycan'ı savaşa dahil etmektir. Buradan Can Azerbaycanlı kardeşlerimize şunları söylemek istiyorum. Ermenistan'ın yaptığı bu oyunlara düşmeyin. Şunu hiçbir zaman unutmayın ki bunu yapan Ermenistan değil, Ermenistan'ı piyon gibi kullanıp ona en büyük desteği verip Can Azerbaycan'ı parçalamak isteyenlerdir. Allah Türkiye yar olsun. Yüce Mevla vatanımızı daim etsin.